Arkadaşlar hemen yayınımıza başlayacağız. Sesleri kontrol edelim. Işıkta problem yoksa bugünün dördüncü yayınıyla karşınızda olmuş olacağız. Tempo yoğun. Cumartesimiz, pazarımız yok. Evet, kontrollerimizi yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Bugün o sarılık sorunu çözdük en azından. Işık, beyaz ışığı artırdık. Yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Evet, sorun yok. Bugün o sarı... Ne güzel, ne güzel. Afiyet olsun genç Platon bir ana şimdiden hayırlı olsun diyelim, afiyet olsun diyelim. <laughs> Teşekkürler. Merhaba günaydınlık dostlar, nasılsınız? Yeni bir yayınla, yeni bir formatla yeniden karşınızdayız. Soru cevap yayınımız. Gerçi bugün bilmiyorum izleme şansınız oldu mu ama gün içerisinde Emin Şirin ile, daha sonra Kemal Özkiraz ile gündem değerlendirmesi ve yaklaşık bir buçuk saat önce canlı izleyen izleyicilerimiz için ise Profesör Doktor Veysel Ulusoy'la para basılmasını konuştuk. Şimdi de tabii ki sizlerden biriken sorular vardır muhtemelen. Siz o soruları yazana kadar bizler de tabii notlarımızı aldık. Karşınıza hazırlıksız çıkmak istemedik. Disiplin içerisinde karşınızda olmak istedik. Tabii yayınımızın hemen başında ufak bir hatırlatma yapıyoruz. Her geçen gün büyüyoruz. Gerçekten bunun için çok teşekkür ediyorum. Ama henüz abone olmayan dostlarımız varsa kanalımıza öncelikle bir abone olmasını rica edeceğim değerli izleyiciler. Evet, yirmi üç derecenin değerli izleyicileri, şimdi sizler sorularınızı yazarken ki birçoğuna bildirim gitmeyecek bugün dördüncü yayın. Ama olsun, bizi takip eden, bizi e, gözlemleyen, farklı mecralardan yayınımız olduğunu bilen dostlarımızla bir arada bu canlı yayında gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir cumartesi geleneği diyerek değerli izleyiciler. Evet, şimdi sizlerden gelen sorular vardı e, düşünüyorum ama akşamüstü değerli izleyiciler Kemal Özkiraz kendi Avrasya Anket e, şirketinde yaptığı YouTube yayınında H D P kapatılacak mı demiş. Yaklaşık biz bir ay önce bu konuyla ilgili birkaç soru geldi. Ne ihtimal ne diye. Tabii bu Kemal Özkiraz'ın bir iddiası. Bu ihtimal mümkün mü? Mümkün. Ama bir ay önce hatırlar mısınız bilmiyorum. Yine YouTube kanalımızda C H P kapatılacak yayınıyla çıktık. Çünkü taşlar örülüyor dedik. Ve çok da değil aslında arkadaşlar. üç gün önce baskın seçim geliyor yaz haberimizde, videomuzda. H D P'nin kapatılması ihtimalinde meclis aritmetiğinde ne gibi değişiklikler olacak, nasıl bir yol haritası izlenecek, bunları da uzun uzun ele almıştık. Bunu da hatırlatalım değerli izleyiciler. Emre Ergüder istisnasız her soru cevap yayınında aynı soruyu sorar. Milletvekili geçer mi? Arkadaşlar bu iddiada bulunan insanlara bırakacaksınız, bu soruları soracaksınız. Ben de ısrarla sana Emre bu soruyu cevaplıyorum. Ama yine de teşekkür ediyorum, yayınımızda olmak güzel bir şey.
Gökhan Özbek, Tayyip Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesi için meclisin seçim kararı alması gerekiyor. Bunun için de beşte üç çoğunluk gerekiyor. A K P, M H P buna yetmiyor. Meclis sence nasıl seçim kararı alır? Onur Turgul, evet teorik olarak dediğiniz doğru. üç yüz altmış hatta üç yüz elli bir milletvekiliyle şu anda meclis seçim kararı alabilir. A K P ile M H P'nin dediğiniz gibi toplam milletvekili sayısı şu an itibariyle üç yüz kırk. Peki aradaki on bir milletvekili nereden gelecek? Seçim şişedeki cine benzer. Biz bunu hepsi ortaya koyuyoruz. Keza A K P ya da M H P seçim kararı alırsa hemen C H P ve H D P'nin de bu seçim kararını destekleyeceğini biliyoruz. Neden? Saadet Partisi'nden tutun da arkadaşlar H D P'ye kadar e, Hodri Meydan seçim ringine iktidarı çekmeye çalışıyor. Yani bu bir önceki yirmi dört Haziran'daki baskın seçimde de buna benzer bir şey olmuştu. İktidar eğer seçim kararını alıp da muhalefet seçim hayır yapmayacağız derse bu iktidarın lehine olan bir durum. Yani bu konuda e, öyle bir handikap yaşanacağını düşünmüyorum. Mehmet Adil Kulat dört Kasım seçim demiştim diyor. Doğru, ben bunu üç Kasım ya da iki Kasım, o Kasım'ın ilk haftası diyorduk ama biz yirmi ya da yirmi yedi Eylül tarihine revize ettik. Ee, bunu da unutmayalım. Aslı Ardışgül iyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Ben soruları artık okuyamıyorum. Bugün o kadar ekrana baktım ki arkadaşlar herhalde gözlerim bozulacak. Göz doktoru tanıdıklarımız yakında rahatsız edeceğiz gibi geliyor. İktidarın şu an yapamayacağı bir şey var mı? Aslında var. Anayasayı değiştiremiyor. Daha ötesi var mı bilmiyorum. <laughs> Mesela kırk artı bire geçemiyor. Bir dahaki seçim riskini alamıyor. Dolar basamıyor en kötü ihtimal yani. Gerçekten bir dış borç ödemeleri ciddi rahatsızlık yaratacak. Bütçede ciddi baktığımızda çözüm üretilemeyecek noktaya gelecek. Belki bugünler iyi günler. İç piyasada tamam enflasyon yaratmayan bir Türk lirası bası, basılması gerçekleşiyor. Üstelik öyle artık bir iki milyar değil, onar yirmişer de değil, ellişer yüzer milyar ebatında. Bakalım bu işin sonu ne olacak? Dünkü alternatifte en çok çalışkan vekiller sayısı da Ali Öztunç'u saymadınız. Şu saatte komşu il Elazığ'da çalışıyor. Yani tamam, Ali Bey'i tanırım şahsen de. Evet, çalışkan mı da çalışkan. Şimdi o bu şu demek istemiyorum arkadaşlar. Zaten çalışan milletvekillerini emin olun sizler de bizler de görebiliyoruz. Hani isim vermek, yani akla gelen isimleri sadece ön plana çıkarmak istedik. Farklı partilerden farklı isimler. Yeni partilerin önünü kesmek için bir çalışma yapılır mı? Zaten Murat Saraç baskın seçim geliyor yayınımızda. Bunun tüm ihtimallerini siyasi partiler kanunu yirmi dördüncü maddeden tutun da seçim kanununa kadar bir dizi A K P ve M H P'nin henüz kamuoyuna sızdırmadığı, meclise sunmadığı bir yasa teklif çalışması var. Bu çalışmanın da ana amacının zaten Bahçeli tarafından ifade edildiği gibi e, unutmayalım, bir yeni partilerin seçime girmemesi üzerine diyebiliriz.
Yunanistan'a gülüyorduk iflas ettiler diye, aynısını yaşar mıyız? Oyun ve Eğlence T V, bu iflas kavramı mesela Yunanistan iflas etmedi resmen. Hatta moratorium ilan etmedi. Bırakınız onu, temerrüte bile düşmedi. Ekonomisi çok kötü oldu ama bunların hiçbirisi olmadı. Çünkü Yunanistan Avrupa Birliği üyesiydi. Nihayetinde Avrupa Birliği, Almanya bu konuda geldi. Yunanistan'ı bir dizi kemer sıkma politikaları ama bir dizi de rahatlatma politikalarıyla kurtardı. Yani Türkiye'de bu durumun daha vahimi yaşanır. Bu gerçeği de unutmamak gerekiyor. Twitter ve diğer sosyal mecrada göbek atan topluluklar, insanlar gördük bir gün bugün İstanbul, Ankara'da Korona Parti ülkemizde başladı. Vallahi arkadaşlar ne diyebilirim ki? Gerçekten şaşkınlık içerisindeyim. Yani ikinci dalga olmaması için temennimden başka bir şey yok şu anda. Gökhan Bey, Adalet Kalkınma Partisi yüzde kırkın altına gelebilir mi acaba? Ali Kaya yüzde otuzların altında olduğunu gözlemliyoruz. Bunu da göz ardı etmeyelim. A K P dağılınca Gelecek Partisi koalisyon ortağı olur mu? A K P dağılınca koalisyon ortağı olur mu? Şimdi kiminle koalisyon kuruyor? E, bu soruyu biraz açmak gerekiyor okur kardeşim. Evet. Emre Ergüler, senin sorunu cevapladık. Başka arkadaşlarımıza yöneliyoruz. Bu kadar demokrasi ve hukuk cinayetinden sonra bir seçim yenilgisini kabul edip gidecekleri yönünde iyimserliğiniz devam ediyor mu? Muzaffer Erdoğan, biz bunu İstanbul seçimlerinde gördük ama başka şansları yok. Bu seçimi kaybetmemek için ellerinden geleni yapacaklar. Ama sonuçta merak etmeyin ki eninde sonunda da kaybedecekler. Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu programımıza davet ettiniz mi? Ali Babacan kısmında biz defalarca eleştiri yaptık hey bebeğim ama muhtemelen bu eleştirilerimizi duymamıştın. Ama ben sadece buradan da tekrar ediyorum. Sadece Ali Babacan değil, hemen hemen tüm siyasi parti liderlerine biz teklif götürdük. Hatta şunu da söyleyebilirim ki bizlere bu noktada Davutoğlu'nun olumlu dönüşü oldu. Yakın tarihte onu alacağız. Ee, Saadet Partisi'ne bir ay geçti teklifimizi götürelim. Mithat Bey'le artık biz küseceğiz en sonunda. Sürekli bir şey oluyor. Yani bir yandan hak veriyorum. Mesela bir önce, iki hafta, üç, üç hafta önce yayınımızı alacaktık. O gün belediyelerine kayyum atandı. Bu hafta işte düşünüyorduk. Arkasından iki milletvekili daha düşürüldü. Bilmiyorum bu işin sonu nereye varacak. Keza Ali Babacan ve Deva Partisi hala bizleri o meşru zeminde görmüyorlar. Kendileri bilirler. Tabii ki biz belki onlara ulaşamamış olabiliriz. Ali Babacan'ın böyle bir tavrı olduğunu da düşünmüyorum ama partisinin bu noktada interaktif iletişimin sıfır olduğunu düşünüyorum. Hani kendilerine bir sempati var ama bu sempati mesela ben defalarca bütün siyasi partilerden düşünebiliyor musunuz? Adalet Kalkınma Partisi'nden bile bilgi notları gelir, haber notları gelir, basın açıklamaları gelir. Bir tek Deva Partisi bunu bize layık görmemiş. O da onların tercihi. C H P o kadar erken seçim diyor ama seçime hazır mı sizce? Kesinlikle hazır değil.
Millet İttifakı büyür mü sence Gökhan demiş Yaşar Nuri Öztürk'e Anma kanalı. Vallahi Yaşar Nuri hocamıza da buradan saygılarımızı, rahmetlerimizi iletelim. Ama e, şunu söyleyeyim, Millet İttifakı'nın büyüme ihtimali değil, Millet İttifakı bir ittifak kalmayacak ilk seçimde. Gelecek Partisi yüzde on sınırlarını zorluyor sanki. Yani çok iyimser bir tahmin. yüzde beş şu anda Gelecek Partisi için çok iyi bir rakam. Hocam bu millet karnı doydukça, maaşını aldıkça A K P'den saraydan vazgeçmez. Karnı doydukça dediğiniz doğru yani bu birçok Orta Doğu ülkesinde bu durum geçerli. Ama ekonomik handikapları para basarak çözemezsiniz. Geçici, kısa vadeli çözümler. H D P kapatılırsa tipi destekleyip onu yükseltir mi? Yani ben çok ihtimal vermiyorum ama belli olmaz. Sonuçta Anayasa Mahkemesi kapatacak. Cumhuriyet Başsavcısı zaten tesadüf ki iki gün önce zaten seçildi arkadaşlar. Çok ilginç bir şekilde seçilmedi aslında. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından beş aday arasında Yargıtay'da biliyorsunuz arkadaşlar oylama yapıldı. Birinci Daire Başkanı dördüncü sırada gelmişti. Cumhurbaşkanı dördüncü sırada gelen ismi atadı. Şimdi bunun yetkisi dahilinde bu dava açılır ama Anayasa Mahkemesi karar verecek. Ne kadar da olsa olsun iki bin on referandumundan sonra parti kapatmak çok da zorlaştı. Bunu da unutmamak gerekiyor. on altı vekil, yani Emre Ergüler senin sorunu cevaplamayacağım biliyorsunuz. Çünkü diğer arkadaşlara çok büyük saygısızlık oluyor. Esenlikler, baskın seçim olur mu gerçekten? Ben bu ihtimali çok yüksek görüyorum. Nurettin Yıldız, sokak röportajlarını izlediğimiz zaman Babacan'ın çok fazla teveccüh olmadığını görüyoruz. Sizce nasıl bir strateji izlemeliler? Tabii ki kendi bilecekleri iş partileri, saygısızlık da etmek istemem ama e, ben hep şunu söylüyorum. Bir Sarıgül efsanesi yaratılmak isteniyordu. Şimdi Babacan efsanesi yaratılmak isteniyor. Benim gözlemlediğim bu. Emre küsmedim. Çok soru soruyorsun. Diğer arkadaşlara haksızlık oluyor diyorum. Keza sen daha onlarca, yüzlerce yayınımızı izleyip bir katıl butonuna basmadın. Bunda benim sana tese, e, sistemim olsun. <laughs> Gelecek veya Deva seçime giremezse Saadet altında seçime girebilirler ama bu ihtimal güçlü bir ihtimal ama gireceklerini düşünüyorum. Durmuş Yılmaz'ı çağırmamı isterim. Niye arkadaşlar öyle bir e, istekli olmuyor arkadaşım? O zaman sen YouTube hesabın var, sen çağır de diyelim. Ama ben Durmuş Yılmaz'ı şahsen çağırmayacağımı ifade etmek istiyorum. Bizim seçtiğimiz konuklar, yani her gün konuk alacağız diye bir kural da yok. Asıl olan kendi haberlerimizi, kendi özgün haberlerimizi sizlerle buluşturmak. Ama belli bir stratejide, belli bir noktada belli konukları da ağırlıyoruz. Bunlar da zaten destekçilerimizin fikirlerini alarak yapıyorum ben. WhatsApp üzerinde WhatsApp grubumuz var, bilgilendirme listemiz var. Tüm destekçilerim bilirler. Kendilerine WhatsApp'tan mesaj atarım. Şunu konuk alacağız, şu soruları sormak istiyoruz veya siz ne sormak istiyorsunuz? Yani bu tür önerileri biz yirmi üç derece ailesi olarak çözümlüyoruz.
Eğer H D P kapatılırsa meclisteki tüm muhaliflerin Sine-i Millet'e dönmesi gerekmiyor mu? Ne düşünüyorsunuz? Mertcan Odabaşı, H D P bu treni kaçırdı. Ekim ayında Sine-i Millet kararı alacaktı. O gün parça parça yok olmayı kabul etti. Bugün Sine-i Millet de dönse, kapatılmış da olsa değişen bir şey olmayacak. H D P'nin bence hendek stratejisinden sonra ikinci büyük hatasıdır bu. Aziz Bursa, copy paste yapma. Tek bir kez yaz, merak etme. Okursak okuruz, okuyamazsak canı sağ olsun. Sonuçta burada bin, bin tane soru geliyor. Biz otuz kırkını cevaplıyoruz. Başkasının hakkına saygısızlık etmiyorum. Onun için cevaplamayacağım senin sorunu. Evrim, A K P seçmeni A K P'nin kumpas, e, kumpaslarını idrak mı edemiyor, yoksa kumpaslara sadece İslamcı bir parti diye mi göz yumuyor? Her ikisi de. H D P Sine-i Millet'e döner mi? Şu anda öyle bir izlenim elde etmediğimi ifade etmek istiyorum değerli izleyiciler. Şu an seçim olması ile üç yıl sonra seçim olması arasında iktidarın oy oranında değişim olur mu? Olur. yirmi dört saat bile çok fark ediyor. İktidar güç kaybediyor, geri sayım yapıyor. Ne kadar erken bu seçimi gerçekleştirirse gücünü o kadar korumuş olacak. Bu kadar basit. İyi de H D P'nin kapatılması sadece H D P'ye mi zarar verir? Zarar. Hepimizin tehlikeye girdiği bir noktada değil miyiz? Kesinlikle de böyle bir ihtimal matematiksel olarak şu anda var olmuş olsa da e, hukuki olarak çok zor olduğunu düşünmekteyim. Çünkü partilerin kapatılması Anayasa Mahkemesi'nde anayasanın yetmiş dokuz ve sekseninci maddeleri bağlamında olacak. Bu noktada en son yanlış hatırlamıyorsam e, ne zaman kapatılma? iki bin dokuzda kapatılmak istemişti bir parti. O günden beri herhalde yani Adalet Kalkınma Partisi iki bin yedide kapatılmak istemişti. Koşullar ortada yani en fazla H D P'ye parti yardımını reddederler ama daha tehlikeli ne biliyor musunuz? Siyasi partiler kanunu değiştirirler. H D P'de parti kapatma davası açarlar. Bu teoriyi mutlaka e, akıllarınıza tutun arkadaşlar. Siyasi Partiler Kanunu der ki Anayasa Mahkemesi'nde kapatılma davası olan partiler dava sonuçlanana kadar, bakın sonuçlanana kadar seçime giremez maddesi eklensin. Eklendi. Seçim kanunu değişmediği için bu hemen yarın seçim olsa uygulanabilecek bir şey. Bunu değiştirmek için üç yüz bir milletvekili var mı? Var. Anayasa Mahkemesi'nde de Cumhuriyet Başsavcısı parti kapatma davası açtı. Hukuka uygun açabilir. Savcıların görevidir. Ama dava sonuçlanmadı. Bir yıl, iki yıl. Alın size H D P seçime giremiyor. Bu kadar basit. Chicago'ya bizden de selamlar. Ayrım yapmadan soruları cevaplayan nadir kanallarına. Yani benim öyle bir özelliğim yok. Hakaret, tehdit olmadığı sürece, büyük harfle yazılmadığı sürece, copy paste yapılmadığı sürece tabii ki soruların hepsini cevaplayacağız. Ee, ama önceliğimiz de yanlış anlaşılmasın ama net bir şey de söyleyelim. Sonuçta bu kanal bizim. Bizim derken burada üç yüze yakın destekçimizle birlikte oluşturuyoruz, sürdürebiliyoruz. Onlara da öncelik tanıyacağız. Fehmi Kılıç, muhalefetteki milliyetçi muhafazakar sağ partiler bana güven vermiyor.
Yani bu sizin şahsi görüşünüz. Tabii ki güven e, eşik değeri nedir bilemiyorum. Mesela iyi bir sosyalistseniz bu eşik değeriniz çok yüksektir. Tabii ki güven vermeyebilir ama ortalama bir demokratsanız, asgari müştereklerde uzlaşıyorsunuz, bana güven veriyor. A K P Meral Akşener'le görüşecek mi? Kısa sürede öyle bir görüşme beklemiyorum. Evet, demiş ki Genç Platon, gençliğe hitabeyi Twitter hesabında paylaşır mısın? Paylaşmamız gerekiyor. yedi yirmi dört okumamız da gerekiyor. iki bin on altı yılında Amerika'daki başkanlık seçimini Trump'ın kazanacağını tahmin eden ender yorumculardan birisiniz. iki bin yirmide de net tahmin yapmıştık, iyi hatırlıyorum. Hala Twitter hesabımızda durur. Yaklaşık iki buçuk ay önce Trump'ın on yedi seçici delege fazla olacağını ama dört milyon düşük oy alacağını ifade ederek neredeyse eyalet eyalet sonuç takip edecektik. Ama Türkiye'de bu tahminler çok zor. İnanın Türkiye dünya coğrafyasının en zor siyasi tahminler yapıldığı yerdir. Çünkü siyaset dünyanın her yerinde bellidir. Kuralları bellidir. Potansiyelleri bellidir. Ama Türkiye'de bir günde iki günde operasyonlar gerçekleşiyor. Nedir bu copy paste? Türkçesi yok mu bunun? Kopya yapmayın arkadaşlar. Aynı şeyi kopya yapmayın. Ünsal kardeşim. Nedir bunun şey diyeceğine? Burası YouTube sonuçta. Avrupa ve Amerika Merkez Bankası para basıyor, Türkiye basıyor. İleride hiperenflasyon olacağını zannetmiyorum. Dijital para konuşulur, basılan paralar çöp olur. Mahmut Tuncel. Avrupa Merkez Bankası basıyor. F E D basıyor ki normal bir şey basması. Türkiye'de basıyor. Türkiye her yıl örneğin yüzde üç büyüyor. yüzde üç eğer oranında siz para basmazsanız zaten piyasalarda para sıkıntısı çeker. Bu da ekonominizi küçültür. Para basmaya karşı değiliz. Ama sizin ekonominiz TÜİK verilerine göre yüzde bir buçuk büyüyüp de beklenen geliriniz dokuz yüz elli milyarken iki yüz milyar, yani yüzde yirmi para basıyorsanız e, kusura bakmayın hiperenflasyon yaratır. Şu anda enflasyon yaratmıyor algısı var çünkü ticari çalışmalar, sanayi üretimler yok Covid on dokuz dolayısıyla. Yeni yeni başlıyor. Elbette biz bunun Temmuz'da etkilerini, yıkıcı etkilerini göreceğiz. Her şeyden önce iktisat ve bilimdir. Siz bilime aykırı söylemlerle, cümlelerle ülkeyi yönetemezsiniz. Sana söylemiyorum tabii dostum, yanlış anlama da. Abi bu sefer Biden kazanır umarım demiş Onur Sezerer. Yani Onur, Biden'ın kazanmasını tabii ki dünya için olumlu olacağını düşünenlerim ama ihtimal bile vermiyorum. Bunu da Gökhan Özbek dedi dersiniz. A K P İYİ Parti ile ittifak kurar mı? Tahmin etmiyorum ama parlamenter sistem üzerinde uzlaşırlarsa neden olmasın? Evet. Davutoğlu etkili liderler arasında olur mu? Şu anda zaten gündemi belirleyecek güçlü olduğunu düşünüyorum ben.
Emre, sen benim soruma cevap vermediğin sürece neden seni destekçim olarak aramda görmüyorum? Bu kadar samimice soruyorum. Ben de senin soruna cevap vermeyeceğim. Dört sorunu cevapladım zaten. Nurettin Yıldız, yeni kabine Berat Albayrak ve Süleyman Soylu'nun olmayacağı söyleniliyor. Ben bu ihtimali göz ardı etmenizi istemiyorum. İkisi ya olur ya da birden olmaz. Ama birisi olup birisi olmama durumu olmaz. C H P uzun süredir yumuşak muhalefet tercih ediyor. C H P'nin sert muhalefeti iktidar lehine mi aleyhine mi olur? Vallahi toplumsal desteğine bağlı. Yani muhalefetin serti yumuşağı yoktur. Toplumsal desteğiniz yoksa, toplumla bağınız kalmamışsa istediğiniz kadar sert muhalefet yapın. Mesela Türkiye Komünist Partisi en sert muhalefeti yapıyor ama toplumsal desteğine yok. Yani muhalefetin sertliği tabii ki toplumsal muhalefeti arkana sürüklemen için bir etkidir. Ama toplumdan kopuk muhalefetin karşılığı yoktur siyasette. Hiper enflasyon rakamı nedir? Tabanın tavanı selamlar. Ya yüzde yüzün üstündeki her enflasyon hiper enflasyon olarak değerlendirebiliriz. <clears throat> Amerika Philadelphia'da yapılan yürüyüş oldukça kalabalık. Asıl yürüyüş bugün Washington D C'de olacak. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Yani hatta Amerika tarihinin en kalabalık yürüyüşlerinden, eylemlerinden birisine şahit olacağız. Ee, tekrar düşmeyelim arkadaşlar. Bir soru cevap yayınlarını yoksa biz kaldırma noktasına geleceğiz. Umarım bizi kaldırtmazsınız. <laughs> A K P parlamenter sisteme geçmeyi kabul ederse inandırıcı olur mu? İster inanın, ister inanmayın. İster inanmayalım, ister inanalım. Ama geçtikleri an tebrik ederim. Bu kadar basit. Sonuçta biz güçlendirilmiş parlamenter sistem istiyoruz. Demokrasi istiyoruz. Bunu ha Erdoğan getirmiş, ha Akşener getirmiş, ha Karamollaoğlu getirmiş. Daha da radikalini söyleyeyim, ha Perinçek getirmiş. Kim getirirse getirsin. Ama bu sistemi Türkiye bir an önce, daha doğrusu bu çarpık ve yanlış olan partili cumhurbaşkanlığı sisteminin son bulması gerekiyor. Ali Babacan yaptıklarıyla sağdan değil de daha çok muhalefetten oy koparacak mı diyor. Kesinlikle katılıyorum. Sağdan da oy koparacak. A K P'den, M H P'den oy koparacak. Ama e, yani tabii ki anketleri görmek gerekiyor. Bu konuda çok da sağlıklı bir anket çalışması olamıyor. Zira Covid on dokuzun başladığı gün, Deva Partisi'nin kurulduğu gün. Daha işte Covid on dokuz etkileri yeni yeni azalıyor. E, yüzde anketler belki bundan sonra ortaya çıkacak. O zaman göreceğiz. Enver Dikici üyelik seviyesini yalnız değilsin seviyesini yükseltmiş. Ne mutlu. Ne mutlu. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Biz bu aralar tabii bizim de bir sistemimiz demeyeyim de bir hani dert yanmamız olsun. Biz beş yüz dost aradık. beş yüz tane, inanıyorum ya, beş yüz tane insan var bu yayınları periyodik izleyen, beş yüz değil beş, beş bin tane insan da var. Ben de varım diyebilecektim. Nedense arkadaşlarımızı bir türlü ikna edemedik. Belki inandırıcı bulmuyorlar bizi. Belki ne bileyim zaten başkaları var diyorlar. Olsun, biz yine de mücadele edelim. Bakın bugün dört yayın yaptık. Hani moderatörlerim kızmasa beşinci yayını bile yayınlayacağım. O moda geldim yani. Birçok kişi İYİ Parti'nin A K P'ye yanaşımı ve güvensizliği var. O güvensizlik her zaman vardır.
Gönül tok tol çıkar mı? Vallahi tanımıyorum desem. Hocam Suriye ve Libya meselesiyle ilgili görüşün nedir? Aziz Bursa bu konuyla ilgili defalarca yayın yaptık. Bugün dış politika yayını yapmayalım çok fazla. Sizi seviyoruz. Ben sizi inandırıcı buluyorum. Onun için buradayız. Teşekkür ediyorum. O zaman Devran Morales. Morales ismi de bana Bolivya'yı hatırlatıyor ya. Bolivya'nın sanıyorum lideriydi Morales. Ee, seni de aramızda görmek isteriz. Yıl sonu enflasyon tahmininiz nedir? TÜİK'e göre belki yüzde dokuz olur. Ama e, reel enflasyon ne olur bilemem ama yüzde on iki yüzde on üç ortalama bir enflasyon gibi bekliyoruz. Hocam Trump'ın, Trump kastediyor herhalde. Suriye'de Kürt devletinin yeşil ışık yaktığı söyleniyor. A K P'nin de buna göz yumacağı söyleniyor. Hayır. Yani Suriye'de federal bir yapıyı Trump destekliyor ama bağımsız bir Kürt devletini desteklemiyor. Desteklemiş olsa elinde hazır kurulmuş olan Barzanilerin Kürdistan bölgesel yönetimi vardı. Yani bu kavramları öyle yumuşak kullanmamak gerekiyor arkadaşlar. Diplomasi çok farklı bir kavram. K R G'nin meşruluğunu en çok Trump muhalif etmişti, hatırlayalım Tayyip Erdoğan'la birlikte. Bağımsızlık referandumu vardı iki bin on yedi Eylül'ünde. Ne oluyor yani? Aynı o zaman yine Trump Trump'tı. Nurettin kardeşim sen e, destek olmana gerek yok. Senin de zaten e, koşulların ortada. Umarım senin kanalında yeteri kadar abone bulunur. Hakan Avcı nereliyim? Türkiye'liyim. Yeter mi? Bu tür spesifik sorulardaki bir amacınız nedir merak ediyorum. <laughs> Üyelerle buluşma etkinliklerimiz zaten devam ediyordu. Ankara, pardon, İzmir ve İstanbul yaptık. Sonra Ankara, daha sonra Adana'da bir yirmi üç derece okur toplantısı yapacaktık. Ama Covid on dokuz dolayısıyla bu programların hepsini iptal etmek zorunda kaldık. Sanıyorum Adana'dan başlayacağız ama finali Ankara'da yapacağız. Belki işte belki değil, bu ay sonu zaten İzmir ziyaretimiz gerçekleşecek. İzmir'deki dostlarımızı bir kez daha buluşabiliriz ama yani Covid on dokuzun etkisini tam da kestirmiş değilim. Tokyo Ferit, Bursa'ya gelemeyiz. Bursa'da daha yeteri kadar destekçimiz ve gönüllümüz yok. Nihat Hattat kardeşim millet aj diyerek dalga geçen bir üslupla yazmış. Ben Nihat'ı topyekün engelleyeyim, bir daha hiç gelmesin yayınımıza. <laughs> Biz burada saygı üslubunu çok önemsiyoruz. Konya olur mu? Konya'da olur. Konya'da destekçi sayımız yavaş yavaş artıyor. Neden olmasın? Eğitim kalitesi mahvolmuş. Düzende işlemeyen demokrasi istemek saçma değil mi? Yani saçma değil arkadaşım. O zaman ölün daha iyi. Yani bu yani hiççiliğe doğru gidin, nihilist olun. Yani başka bir açıklaması yok. Bu kadar pesimist olmayın. İstanbul'da değilim, Ankara'dayım Nurettin kardeş. Eğitim... Alican aynı soruyu iki defa tekrarlama. <laughs> Konya nasıl? Genel olarak nerede destekçi? Valla farklı yerlerde Konya'da çok ilginç bir yirmi üç derece grubu oluşmaya başladı. Çok da hoşuma gidiyor. Konya'ya da buradan selam olsun. Sanıyorum ona yakın destekçimiz. Şu anda üç yüz destekçimiz var ama yani yüzde üçü Konya'dan. Gerçekten takdir ediyorum ama rekor İzmir'den. Onu da söylemek istiyorum. Ne varsa İzmir'de var diyoruz. Bizim mesela hiç destekçimizin olmadığı iller var. Mesela ülkeler var. Fransa. Ben şaşırıyorum. Fransa'da bir tane destekçimizin olmaması garibime gidiyor. Yani haber kaynağımız da yok bizim Fransa'da. Bakın yirmi üç derecenin kırk bir kırk iki ülkede doksan aşkın haber kaynağı vardır. Nasıl haber kaynağı vardır? Burada destekçimiz olmuştur. İletişim kurmuşuzdur. Birkaç ay bir, e, karşılıklı paslaşmışızdır. Yani sorular sormuşuzdur. Güven tazelemişizdir karşılıklı. Arkasından haberlerini paylaşırız. Biz de bu haberleri yirmi üç derecede hazırlarız. Benim çok ilgincime gidiyor. Fransa'dan bir tane haber kaynağımız yok. Bir tane destekçimiz yok. Hayır, hakikaten Fransız kaldılar yirmi üç derece. O da ayrı bir mesele. Birçok bloktan oluşan muhalefet nasıl toparlayacak? Tabanda buluştular zaten. Okur. Propaganda yapmıyoruz burada. Propaganda yapanları engelliyoruz. Unutmayalım. Bu sana son uyarım. Almanya'ya gidiyor musunuz? Almanya'yı bu yıl planlarımızda vardı. Hatta Nisan ayında planımızdaydı. Covid on dokuz dolayısıyla şu anda yok. Vallahi Mithat Sancar'la açıklamasını okumadım. C H P'nin oyu da yükseliyor. Gerçekten yükseliyor Konya'da. Abi ortaokul ve liseyi açıktan aldım. Yüksek, e, Y K S'ye çalışıyorum. Amacım barajı geçip açık üniversite okumak. Sence başarı yapabilir miyim? İnanırsan yaparsın kardeşim, ne diyelim. Gökhan Bey, sizin gibi donanımlı insanlar muhalefetle devreye girip fikir alışverişinde tabii bulunuyoruz. Milletvekillerinin hepsinde zaten bunu iletiyoruz. Parti yöneticilerine iletiyoruz ama ilettiğimizde kalıyoruz. Yani klasik siyasete yönlendiren inanın sosyal medya. Sosyal medyada siz tepki gösterirsiniz, muhalefet partileri harekete geçiyor. Milletvekili düşürmesiyle ilgili hamlelerimizi biz değerlendirdik arkadaşım zaten. Seviyoruz. Emeğinize sağlık. Ben de sizin emeğinize sağlık diyorum. Evet arkadaşlar, biz yavaş yavaş yayınımızı toparlıyoruz. otuz dakikadan önce bitirelim. Vallahi Hakan Avcı, biz haberlerimizi farklı formata geçireceğiz. Bu arada tabii buradan duyurmak istiyorum. E, hatta güzel bir haber olarak duyurmak istiyorum. Sonuçta biz destekçilerimizi onurlandırmak, destekçilerimize teşekkür anlamında bu tür soru cevap yayınlarımızı artık sadece üyelerimize özel yapacağız. Neden diye soracak olursanız biz genel itibariyle tüm izleyicilerimize yönelik yapmayı çok istedik. Ama izleyicilerimiz bizi çok yalnız bıraktı. Biz beş yüz taneyi bulma nedenimiz hani Kredi çekip bankalardan araç almak ya da ev almak falan değil derdimiz. Yani şu yayının kalitesini artırmak, olanaklarını yükseltmek, profesyonel bir kişi daha istihdam edip en azından günde beş altı yayına çıkarabilmek. Bunlar hepsi mümkün mü? Mümkündü. Ama e, baktığımızda yok olmadığını görüyoruz değerli izleyiciler. Tabii ki tercih meselesi. Hiç kimseye tabii ki saygısızlık edemeyiz. Biz üretmeye devam edeceğiz. İşte günde dört beş yayın, artık kaç yayın olursa en iyisini yapmaya çalışacağız. İnanıyoruz yani. Mesela ben şunu çok merak ediyorum. Aylardır bizim bir WhatsApp iletişim hattımız var. sıfır beş yüz otuz iki yüz otuz dört doksan yedi altmış yedi. Bir tane destekçimiz de desin ki, yani destekçim diyeyim pardon, yeni bir insan. Ben ne yapabilirim diye sorusunu sormasını çok istedik. Yakında WhatsApp hattımızı iptal edeceğiz. Sadece bireysel WhatsApp numaramdan doğrudan o kişilerle iletişim kuracağız. Başka alternatifimiz kalmadı. Biz başarmak istiyoruz. İnanıyoruz da. Yani bizim derdimiz ekonomik de değil tabii ki. Aziz Bursa, sen de hoş geldin aramıza. Ne mutlu bir kişi daha kazanmışsak. Daha da iyi olacak. Ben bunu biliyorum. E çünkü nereden biliyorsun de. Biz bu yayınlara başladığımızda para için başlamadık. Emin olun. Yani bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Tanıyan tanır. Yeteneksiz değiliz. Günde on yedi saat çalışan insanız. Farklı bir işte yapsak çok daha rahat, güzel işler, paralar da kazanırız. Ama biz bu işi gerçekten sevdiğimiz için yapıyoruz. Gerçekten bağımsızlık için yapıyoruz. Bir sorumluluk, bir bayrak yarışı olarak görüyoruz. Ne mutlu. Umarım sizler de böyle değerlendiriyorsunuz. Hepinize çok çok <coughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. Pardon, özür dilerim. Hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle diyeceğim. Yarın pazar. Size tatil ama bize en az iki üç tane yayınımız var. Yine haberleşiriz. Umudu büyüteceğimiz, gerçeği söyleyeceğimiz başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın dostlar.